Evet, şu an şoktayım. Çok üzülüyorum. İnanamıyorum yani. Yani bu olanlara. Nereden nerelere geldik bunları da çözemiyorum. Bir hayalden bir rüyadan uyandık. Her şey çok güzeldi. Beşiktaş Türkiye Kupası'nı aldı. O şiddetli ortamı, kaos dolu ortamı atlattı. Güzel bir finaldi. Çok sevindik. Beşiktaşlar çok mutlu oldu. Aa, bir şeyler olacak, iyi olacak. İşte ondan önce Hasan Arat Başkan geldi. Amerikan seçimlerindeki gibi açıklamalar yaptı. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. İşte futbolu futboldan gelenlere, Samet Hoca'ya, Feyyaz Hoca'ya teslim edeceğiz. Onlar yönetecek. Biz artık buna karar verdik. Türkiye'de bir ilki başaracağız. Bunları yapacağız. Tesisleri tekrar kazanacağız. Tesisleri alacağız. Süleyman abinin felsefesini getireceğiz bu kulübe. Onun kişilik ve kimliğini yansıtacağız. Beşiktaş'ın duruşun ne olduğunu herkese anlatacağız. Bir sürü vaatler, vaatler, konuşmalar, konuşmalar. Müthiş bir kongre. Çok çekişmeli. Beşiktaş için hapis yatmış Serdal Adalı da bu seçimde başkan adayıydı. Onun çalışmaları sonunda neticesinde Hasan Arat birçok vaatleriyle, birçok konuşmalarıyla başkan oldu Beşiktaş'a. Geldi, başkan oldu. Yönetim kurulu belirledi. Hakikaten de futbolun içinden gelen futbolu emanet etti ama sonrasında neler olmuş inanamıyorum. Çok üzgünüm. Yani Beşiktaş halk takımı. Beşiktaş orta bir takım. Beşiktaş'ı herkes sever. Beşiktaş'ın duruşu dendi. Bunlar olmalı mıydı? İyi ki bunlar konuşuluyor. İyi ki bunlar ortaya çıksın. Artık bu Türk futbolunda bu işler ortaya çıksın. Ama her kulüpte de çıksın. Herkes konuşsun. Ki bu futbolu temizleyelim. Ya böyle bir şey olabilir mi? Maça gittim. Kartal Yuvası'na indim. Forma aldım. Yıllarca forma alırım. Parasını öderim. Herkese forma gönderirim. Kim istiyorsa imzalattırırım. Elimden gelince bütçem kadar forma gönderirim. Kulübe katkım olsun. Futbol topları alırım. Onu alırım, bunu alırım. Ama yıllarca bunu yaparım. İnsanları sevindiririm. Çünkü forma çok mutlu bir şey ve Beşiktaş'ın forması. Van'a gönderirim. Trabzon'a gönderirim. Ülkenin her yere, Adana'ya gönderirim. Her yere gönderirim. Ankara'ya, her yere göndeririz formalarımızı. Vatandaşlarımız da oraya geliyor. Orada forma alırken bir tane çok üzüldüğüm bir konu oldu. Onu anlatayım. Bir tane anne, yanında çocuğu var işte, bu formayı istiyor. Oğlum diyor şey yok diyor. Yani bizim hesaba kadar uymaz dedi. O arada ismini vermiyorum. Oranın yöneticisi var. Çağırdım, bir gelir misin dedim. Bu forma benden hediye olsun dedim. Yok dedi, ben kabul etmem dedi çocuk. Peki dedi, o zaman sana ben bir şey jest yapayım dedim. İmzalattırıp adresine göndereyim dedim. Onu kabul eder misin? Onu kabul ederim dedi. Ben de imzalı formayı kabul etmem mi dedi. Tabii ki Beşiktaş'ın formasını kabul ederim. Yani bu insanlar bu zorlukta maça gidiyor. Bu insanlar çoluğuna çocuğuna bu zorlukta forma alıyor, top alıyor. Bilet alıyor, loca alıyor. Her şey Beşiktaş sevgisi.
E ne oldu? Bu nasıl bir sevgiymiş ya? Bu insanların sevgisi hala var içinde. Ama bizi yönetenlerde Beşiktaş sevgisi yok demek. Yani bizi yönetenler Beşiktaş'ı kullanıyorlar. Bizleri kullanıyorlar demek. Ya Samet Hoca'nın anlattığı şeyler yenilir yutulur gibi değil ya. Çok önemli açıklamalar bunlar. Zaten birçok duyumlar biz de alıyorduk. Bütün gazeteci arkadaşlarımız var, bizim meslektaşlarımız da bunları Beşiktaş'ın içinde yaşayan herkes, kongre üyeleri dahil, divan üyeleri dahil. Yönetimin içindeki insanlar da zaten bunlarla ilgili sıkıntıları vardı, duyumlarımız vardı yani. Sadece kimse bunu seslendiremiyordu. Seslendirmek lazımdı. Konuşmamız lazımdı. Bir şeyler kötü gidiyor. Al Musrati transferi, Muçi transferi, Worrall transferleri, Joe Mario transferi. Bunlar ne ya? Ne oluyor? Bu paralar ne? Büyük paralar bunlar. E sen fair play diyorsun, futbolun fair play. Ben bu oyuncuyu alamam, şu oyuncuyu alamam diyorsun. Futbolu gelenlere, yönetenlere, Samet Hoca'ya ve Feyyaz'a bunları böyle anlatıyorsun. Bütçemiz yok diyorsun. 100 bin euronun hesabını yapıyorlar. Sana oyuncu almıyorlar. Sen oradan gidiyorsun büyük bütçelerle 40 milyon euroya yakın. Çok da rakamları da telaffuz etmeyi sevmem ama bu yüksek rakamlarda iki tane oyuncu getiriyorsun. Al Musrati ile Muçi'yi getiriyorsun. Bunlar nasıl olur ya? Bunlar nasıl onay verilir? Sonra Beşiktaş'ta katakulli işler olmaz ki. Olursa bak böyle olur. Yıllarca bu böyle. Niye böyle? Neden böyle? Ya Beşiktaşlı izliyorsunuz. Ben inanmıyorum. Böyle Beşiktaşlılık olmaz. Gerçek Beşiktaşlı taraftar. Gerçek Beşiktaşlı o takım formasını giymiş eski futbolcu abilerimiz. Gönül abilerimiz. Boş mukaveleye imza atan abilerimiz. Bunlar gerçek Beşiktaşlı demek ki. Diğerleri Beşiktaş'a niçin geliyorlar? Yönetmek için. Bir de soralım ya, bu kadar borcu olan bir kulübü kim yönetmeye gelir ki? Niye gelir? Beşiktaş sevgisi. Vay be, ne sevgiymiş bu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yazık, günah. Şeref Stadı'nda ben top oynarken yanımızda A takım soyunuyordu. Biz B takımıydık. Baba Hakkı'yı da görürdük. Yusuf Tunaoğlu'nu da görürdük. Serpil Amtüzün'le büyüdük, yetiştik. Bir sürü eski abilerimiz, Mehmet Ekşiler'le, Ömer'le, Ziya abiler, Rızalar, Gökhanlar, Metin Ali Feyyazlar. Bunlarla biz birlikteydik. Beşiktaş'ta bunlar. Bunlar hiçbir şey karşılık beklemiyor. Rıza Hoca da öyle. Hiç kimsenin bir karşılık beklediği yok. Bunlar Beşiktaş iyi olsun. Hepimiz Beşiktaş iyi olsun istiyoruz. Ama bu geldiğimiz nokta çok kötü bir şey yani. Ya bu kulüplere girip buraları kullanıp buralardan kendi çıkarlarını gözetip bu kulüplerden kendi çıkarlarını gözettikten sonra büyük borçlar bırakıp gitmek ya hangi vicdana sığar ki? Hangi insanlığa ya da hangi Beşiktaşlığa sığar bu ya?
Günah değil mi ya? Ya her akşam milyonlarca Beşiktaşlı'nın kaosunu göreceksiniz. Oraya geliyorlar insanlar zor imkanlarla, zor şartlarla. Emeklisi, işçisi, memuru, çoluğu, çocuğu, öğrencisi, öğrenci. Aklına ki binler çeşit insan Beşiktaşlı. Milyonlarca insan. Bu böyle mi olur? Bu böyle olmalı mı? Galatasaray Süper Kupa'da 5 tane gol attı. Vay be dedik, neler oluyor, ne güzel şeyler oluyor. Niye? Neden? İyi olabilecek bir şeyler varken, gidebilecek bir şeyler varken neden bu işi gerçekten ehliyeti olan insanlara teslim etmişken, ehliyetli olan insanlardan alıp ehliyetsiz insanlara vererek arabayı, kamyonu neden devirdiniz? Kartalı neden çaktınız? He? Olacak şey mi? Milyonlar şu anda, milyonlarca Beşiktaşlı üzgün. Bu doğru bir şey mi? Birleşemiyoruz, yapamıyoruz, edemiyoruz. Çünkü demek yanlışlar var. Yanlışlar taraftarda yanlış yok. En masum tarafı yönetenlerde var. Arkadaş bu kulübü hayaller kurup, insanların önüne hayaller koyarak seçimleri kazanıp ondan sonra yerine bunları getirmemek ne demek ya? Neden gittiniz? Ne oldu da bir anda her şey karıştı, bir anda istifalar başladı? Çünkü demek ki düzgün gitmeyen işler var kulübün içinde. Düzgün yönetemediniz demek ki. Bu işi düzgün insanlara da bırakamadınız. Futbolu bıraktığınız insanlara bak, getirdiğiniz teknik adamlara bakar mısınız? Bunlar mı? Seçim bu mu? Ya hadi şeyi geçtik. Tamam, sportif şampiyon olduk bir sene, 2 sene olduk, bir sene oluruz, bir sene olmayız, 10 yıl olur. Beşiktaş çok yaşadı bunlar. Bu önemli değil. Beşiktaş'ın ilkeleri, yaşamı, geleceği, gençliğimiz, Beşiktaşlılığımız, felsefemiz. Bunlar yerle bir ediyorsunuz. Bunları yerle bir ettiniz yani. Olacak şey mi? Bütün kulüplerde bunlar var. Onlardakiler de çıksın konuşsun. Herkes her şeyi açıklasın artık. Bu suistimaller varsa bunlar ortaya çıksın. Bunları yapanlar ortaya çıksın. Başkan da dahil çıksın. Yönetici yaptıysa o da çıksın. Teknik adam yaptıysa o da çıksın. Bunlar ortaya çıksın artık. Bakın kulüpler batma noktasına geldi. İşte bunlardan. Normalde bu kulüpler batmaz. Batmaz. Sen fair play ise inansan Beşiktaş'a altyapısı müthiş. Semih nerede? Ne oldu? Ne hale getirdi? Adam bitiyordu tekrar. Baskılarla normale döndü. Taraftar dedi ki yapmayın etmeyin. Taraftar müdahil oluyor ya. Mustafa Hekimoğlu. Bu oyuncuları satsan 60-70 milyon euro yaparsın bir yıl 2 yıl sonra. Hangi sana yabancı bu paraya getirir? Söyler misiniz bana? Hepsi alıp götürdü. Beşiktaş son durak.
Çöpe döndü takım. Bu kadar paraları niye harcıyorsunuz? Yazık günah değil mi? Ne oldu takım? Ya bu takımı gençlerle kurulu yapsaydık, fair play'e gerçekten de inanıp yapsaydık ne fark olacaktı ki? Bundan daha iyi olurdu. Feda döneminde olmadı mı arkadaşlar? Feda dönemi lütfen herkes hatırlasın. O dönemi yaşayanlar hatırlasın. O yoklukta Beşiktaş takımı ne hale geldi? Herkes Beşiktaş takımını o dönem küme düşer diyordu. Ben söylemiyorum. Ama öyle deniliyordu. Ne oldu? Tozu dumana kattı Beşiktaş takımı. İki tane daha transfer olabilseydi şansla para olsaydı o sene şampiyondu Beşiktaş. Beşiktaş Galatasaray Fener'e kafa tuttu. Şimdi ne oldu? Şimdi değişen ne var? Bu kadar para harcadınız. Takım var mı? Yok. O zaman ne oldu? Yazık günah değil mi? Bunca milyon eurolar borç oldu. Şimdi nasıl temizlenecek? Nasıl ödenecek bunlar ya? Biraz el israf. İnsanda vicdan olur. İnsanı insan yapan vicdandır. Ve Beşiktaşlıyı da Beşiktaşlıyı yapan daha da çok vicdanlı olmaktır. Beşiktaşlık duruşu budur. Saygılı olmaktır. Değerlerimize sahip çıkmaktır. Bunları kaybettiysek oturup çok düşünecek şeyimiz var. Kim de bize bu değerleri kaybettirmeye çalışıyorsa sonunda bu işin sonunda onlar kaybeder. Bu kadar net.